Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün on dört Ağustos iki bin yirmi üç Pazartesi. Ee, hobi bahçemize geldim. Hobi bahçemizde fasulyelerimiz var. Bir de kabaklarımız var. Fakat kabaklarımız havanın sıcaklığından dolayı, e, biraz, e, kurumuş, solmuşlar daha doğrusu. Allah hayırlısını nasip etsin. E, bugün otuz sekiz kırk derece sıcak var Karadeniz'de. Durum böyle. Cenab-ı Allah'ım inşallah hayırlı yağmur versin. Ee, Mevlam kimseyi darda bırakmasın. Ülkemizi, milletimizi susuz bırakmasın. Susuzluk çok kötü bir şey. Hiçbir canlı, hiçbir, e, varlık yani susuz olmuyor. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalınız.